E şıkkı sosyoekonomik düzeye bakacak olursak arkadaşlar, sosyoekonomik düzey ile madde kullanımı arasındaki ilişki birçok çalışmaya konu olmuştur. Bu konuda kesin bir yargıya varmak mümkün gözükmemektedir. Ancak bazı veriler bulunmuştur. Örneğin uçucu madde kullanımı daha çok yoksul kişiler tarafından kullanılan bir maddedir. Çünkü ucuz ve kolay elde edilebilir bir maddedir. Aynı şekilde eroinin de sosyoekonomik düzeyi düşük ailelerin çocuklarında daha sık kullanıldığı bildirilmiştir. Kokain yüksek ekonomik düzeye sahip kişilerde, esrar ise düşük ekonomik düzeydeki kişiler tarafından daha sıklıkla kullanılmaktadır. Genel olarak uyuşturucu kullanımı sıklığı sosyoekonomik düzeyler arasında önemli bir farklılık görünmemektedir, göstermemektedir. Değişen kullanılan maddenin cinsi arkadaşlar. Şimdi algılanan akran formlarına baktığımız zaman F şıkkı yani ergenlerin ve genç yetişkinlerin alkol madde kullanımına başlama ve bu davranışı sürdürme nedenlerinden biri de akranlarının bu konudaki teşvik ve destekleridir. Genellikle alkol madde kullanım davranışı bu yaş grubu arasında kabul gören ve hatta bir miktar alkol madde etkisi altında olmanın cazip ve normal görüldüğü bir olgudur. Mezuniyetler, sınavların bitişini kutlama partileri, futbol maçlarının kutlanması, alkollü içki yarışmaları gibi birçok gelenekselleşmiş faaliyet gençlerin yoğun alkol kullanımına başlama ve sürdürmelerinde çok önemli rol oynamaktadır. Buna rağmen gençlerin tükettikleri alkol oranı ve tükettiklerini düşündükleri alkol oranı arasında farklılıklar vardır. Gençler genellikle yoğun alkol kullanımı olduğunu düşündükleri akranlarından çok daha düşük miktarlarda alkol tükettiklerine inanma eğilimindedirler. Akranlarının kullandıklarını varsaydıkları alkol oranının abartılı algılanması gençler için önemli bir sorun yaratmaktadır. Gençler yoğun alkol kullanımını tipik bir davranış olarak gördükleri için akranların seviyesine yetişmek için çok yüksek miktarlarda alkol kullanmaya başlarlar ve bu davranış zamanla alkol tüketiminin artmasına ve kullanımın devamlı hale gelmesine neden olur arkadaşlar. Gençlerin alkol tüketimi eğilimlerini anlamanın en iyi yollarından biri onların akranlarının kullandıkları alkol oranlarını nasıl algıladıklarını öğrenmektir. Alkol kullanım oranı algısındaki bozukluk gençlerin kullandıkları alkol miktarını değiştirmek istememelerine neden olur. Yoğun kullanımı olmasına rağmen bunun genel olarak kullanılan ve kabul edilen miktar olduğunu ve akranlarından daha az alkol kullandığını düşünen genç kullandığı alkol miktarını azaltmaz, tehlikeli bir alkol kullanım paterni yani örüntüsü geliştirir. Algılanan akran normları aynı zamanda kişilik özelliklerinin alkol tüketimi üzerindeki etkisini de değiştirebilmektedir. Sosyal yeterlilik duyguları gelişmiş olan ve akranları tarafından kabul gören gençlerde alkol tüketimi çok yoğun olmamakla beraber sosyal yeterlilik duyguları gelişmemiş olan gençler Akranlarla rahat sosyal ilişkiler kurabilmek için alkol kullanımına ihtiyaç duymaktadır arkadaşlar. G şıkkı kişisel motivasyonlara baktığımız zaman ergenlik ve genç yetişkinlik dönemi kişisel özgürlüğün ve ebeveynden bağımsızlaşma ihtiyacının arttığı dönemlerdir. Bu dönemlerde ergenlerin ve genç yetişkinlerin çoğunun öncelikli hedefleri hem cins ve karşı cins akranlarla yakın ilişkiler kurmak ve akademik başarı sağlamaktır. Gençlerin büyük çoğunluğu için en önemli olan hem cins ve karşı cins akranlarla yakın kişisel ilişkiler kurmak ve bir akran grubuna kabul edilmektir. Sosyal yeterlilik, sosyal uyum, destek ve kabul görme gençler için çok önemli motivasyonlardır. Bu bağlamda sosyal ortamlarda daha rahat olabilmeyi ve arkadaşlık kurabilmeyi sağlayan alkol kullanımının erken yaşlarda gelişmesi anlaşılabilir bir süreçtir. Gelişimsel bakış açısına göre alkol kullanımı amaçlarına ulaşmak üzere gelişimlerini şekillendiren gençler için hedef odaklı bir davranış biçimi olarak görülmektedir. Gençler akranlarıyla ve karşı cins arkadaşlarıyla, akranlarıyla istedikleri türde ilişkiler kurmaya başladıkları zaman ilgi ve çabaları ikinci önemli amaçlarına, akademik başarıya kaymaktadır. Hayatlarına ve geleceklerine dair planlar yapmak genellikle gençlerin bir yön ve amaç kavramı geliştirmelerine ve riskli davranışlar ve yoğun alkol kullanımından uzak durmalarına yardımcı olan önleyici unsurlardan biridir. Gençlerin spor, iş, dini ve toplumsal konularda sorumluluklar üstlenmeleri de benzer koruyucu unsurlardır. Bağımlı olmayan alkol kullanıcıları için tam zamanlı iş, evlilik ve ebeveynlik sorumlulukları kişilerin alkol kullanımlarını belirgin bir seviyede azaltmaları konusunda etkin olmaktadır. Akran etkisine baktığımız zaman H şıkkı tartışılan konulardan biri de arkadaşlıkların mı davranışları değiştirdiği, davranışların mı arkadaşlıkları değiştirdiği konusudur. Sosyal seçim teorisi ergenlerin ve genç yetişkinlerin kendilerine benzer özellikleri ve sorunları olan akranlarla grup olma eğiliminde olduğunu öne sürmektedir. Benzer özelliklerden yola çıkarak kurulan arkadaşlıklarda benzer davranış kalıpları benimsenmekte, alkol veya madde kullanımı gibi zararlı eğilimler de grup içinde genelleşmektedir. Dolayısıyla erken yaşta alkol kullanımına başlama ve bu tarz tehlikeli alışkanlıkların yerleşmesinde akran seçimi ve ilişkileri hayati rol oynamaktadır. Gençlerin arkadaş çevrelerini tanımak ve eğilimlerini anlamak, onların alkol kullanım davranışlarının başlama ve sürdürme süreçlerinin nasıl olacağı ile ilgili önemli bilgiler verir. Sosyalleşmenin en önemli öğeleri olan ebeveynler ve akranlar gençleri alkol kullanımı konusunda dolaylı ve doğrudan yollarla etkilemektedir. Dolaylı etki, model alma ve alkol kullanımına karşı genel tavrın algılanması, doğrudan etki alkollü içeceklerin teklif ve teşvik edilmesini içerir. Ebeveynlerin ve akranların etkisi zaman içinde değişir. Çocuklukta ve ergenliğin ilk dönemlerinde ebeveynler daha etkiliyken ergenliğin sonlarına doğru akranların etkisi çok fazladır. Ailesiyle beraber yaşayan gençlerde Ebeveynlerin alkol kullanması gençleri önemli ölçüde etkileyen ve alkol kullanım eğilimi yaratan bir unsurdur. Ergenlikte ailenin alkol kullanımına karşı olması, alkol kullanımına başlama yaşının düşük olmasını engelleyebilmektedir. Fakat yoğun miktarda alkol kullanımı davranışı akranların teşviki ve desteği olduğu zaman başlayıp devam etme eğilimi gösterir. Arkadaşlar İ şıkkı kültürel tutumlar ve kitle iletişim araçlarının etkisine bakacağız. Kültürel tutum ve in- inanışların alkol madde kullanım davranışı üzerindeki etkisi büyüktür. Çalışmalarda alkol kullanım davranışlarının kültürden kültüre farklılık gösterdiği belirtilmiştir. Örneğin bir kültürde alkol kullanımı kabul gören bir davranışsa alkol kullanan kişi engellenme hissi yaşamadan alkolün rahatlatıcı etkisini deneyimlerken alkol kullanımının onaylanmadığı bir kültürde alkol kullanımı rahatlama davranışlarıyla sonuçlanmamaktadır. Modern toplumlarda kültürel tutumlar kitle iletişim araçları tarafından bireylere yansıtılır, hatta şekillendirilir. Alkollü içecek reklamları toplumun genelinde alkol kullanımına yönelik olumlu bir imaj oluşmasına neden olmaktadır. Bu reklamlar sayesinde alkol kullanıcıları çekici, sosyalleşebilen ve yüksek sosyoekonomik düzey olan kişiler olarak algılanmaktadır. Doğal olarak bu olumlu imajlar ve beklentiler ergenlerin alkol kullanımına özenmelerine neden olmaktadır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Amerika'da bira endüstrisi sadece reklamlar için sekiz yüz milyon dolar harcamıştır. Aynı sene Ulusal Alkol Kötüye Kullanımı ve Bağımlılığı Enstitüsü'nün bütçesi bu rakamın üçte biri yani iki yüz kırk üç milyon dolar olarak açıklanmıştır. J şıkkı din arkadaşlar. Din bir toplumdaki kabul edilebilirlik, uyuşturucu kullanımının artışını en çok etkileyen etkenlerden biridir. Eğer bir maddenin kullanımı toplum için kabul görmüyorsa kullanan kişi sayısı daha az olacaktır. Dinin yasaklayıcı tavrı kullanım üstüne önemli bir baskı yaratmaktadır. İslamiyet'te keyif verici maddeler kesin bir dille yasaklanmıştır ve kullananların şiddetle cezalandırılacağı belirtilmiştir. Korku önemli bir önleyici etkendir. Ancak din ve gelenekler hiçbir zaman tek başlarına yeterli bir koruyucu değildir. Çünkü tek başına caydırıcı etkenler önlemenin sadece bir parçasını oluşturmaktadır arkadaşlar. K şıkkı aileye bakacak olursak aile işlevleri ile gençlerin uyuşturucuya başlamaları arasında belirgin bazı ilişkiler bulunmuştur. Genellikle aile işlevi bozuk olan gençlerde uyuşturucu kullanımının yaygın olduğu bildirilmektedir. Aile insanın yaşamında ve gelişiminde çok önemli bir yer tutmaktadır. İnsanın gelişim dönemlerinde etkilendiği, sevgi, güven duygularını pekiştirdiği kurumdur. Bu noktada çıkacak aksaklıklar tüm kişiliği etkileyebilir. Aile sosyal olarak normatif davranışların ve değerlerin geliştirilmesinde önemli yer tutar. Aile düzeni, iletişim biçimi ve tutarlılık ergenin psikososyal uyumunu doğrudan etkiler. Aile ile uyuşturucu kullanımı arasındaki ilişkiyi özetleyecek olursak, birinci olarak Madde kullanan gençlerin büyük çoğunluğunun ailesinde uyuşturucu madde kullanan kişiler saptanmıştı. Bundan bahsetmiştik. İkinci olarak madde kullanan gençlerin aileleri genellikle ihmal eden, yeterli kontrol, sevgi ve destek sağlamayan gevşek disiplinli anne babalardan oluşmaktaydı. Üçüncüsü, kimi ailelerin ise ileri derecede katı, baskın, çocuğun kişiliğinin gelişimine olanak tanımayan yapıya sahip olduğu belirlenmişti. Dördüncüsü, boşanmış, ayrı yaşayan ebeveynden birinin kaybedildiği, parçalanmış aile çocuklarında uyuşturucu madde kullanımı yaygındır arkadaşlar. Beşincisi, anne babanın iyi bir model olamaması da önemli bir etkendir. Sorunlar karşısında aciz kalan, çözüm üretemeyen ya da uyuşturucu maddelere karşı hoşgörülü ailelerin çocukları risk altındadır. Altıncısı, aile içinde gencin özdeşim kurabileceği bir bireyin olmaması önemli sorunlar yaratabilmektedir. Yedincisi, aşırı koruyucu, kollayıcı ailenin çocuklarında da uyuşturucu kullanımı yaygındır, yaygın olduğu gözlenmiştir. İyi bir dinleyici olamayan, çocuğunu anlamayan, kendi değerlerini sürekli ona empoze ederek çocuğun kendi değerlerini geliştirmesine fırsat tanımayan ebeveynlerin de ileride çocuklarıyla sorunlar yaşayacağı tartışma götürmez. Ebeveynin şefkati, ilgisi, çocuklar ile geçirdiği zaman ve onlara karşı tutumu kullanımı belirleyici etkenler olarak bulunmuştur. Ailenin etkisiyle geniş bilgi biyopsikososyal model alt bölümünde ve aile bölümünde de tekrar ele alacağımız konular arkadaşlar.